Ayvalık'ın yeni idari yüzü 78 milyonluk hükümet konağında sona yaklaşıldı. Ayvalık ilçesinde 2022 yılında temelleri atılan ve yaklaşık 3 yıldır inşaatı devam eden yeni hükümet konağı yeni yılın ilk ayında tamamlanarak hizmete açılmaya hazırlanıyor. Mevcut hükümet konağı 1955 yılında inşa edilmiş ve 1985'te genişletilmişti. Ancak artan nüfus ve değişen hizmet ihtiyaçları doğrultusunda yetersiz kalan yapının yerine yeni bir bina projelendirildi. Yeni hükümet konağı depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılan eski Ayvalık Devlet Hastanesi'nin bulunduğu alanda inşa edildi. Mimari tasarımı Mimar Pınar Durko ve mühendis Mehmet Sıray'a ait olan proje, Türkiye genelinde yürütülen hükümet konağı projeleri arasında ilk 10'a girerek dikkat çekti. İnşaat süreci Bulut İnşaat tarafından yürütülüyor. Yeni hükümet konağı 2300 metrekarelik alana yayılan zemin dahil 4 katlı bir yapıdan oluşuyor. %99'u tamamlanan binada kamu birimleri modern cam bölme sistemleriyle tasarlandı. Binada yer alacak birimler şöyle sıralanıyor. Zemin kat Nüfus Müdürlüğü, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, 1. kat Mal Müdürlüğü, Milli Emlak, Kadastro, 2. kat Tarım ve Tapu Müdürlükleri, 3. kat Kaymakamlık Toplantı Odası, Yazı İşleri, İlçe Milli Eğitim ve Tarım Müdürlüklerinin bazı birimleri. Ayrıca son düzenlemede sandalye sayısı arttırılan konferans salonu da binada yer alıyor. Sandalye kapasitesi arttırılarak daha geniş toplantı organizasyonlarına olanak sağlandı. Binanın cephesinde Çanakkale Ayvacık taşları kullanılarak doğal ve estetik bir görünüm elde edildi. Çatı yapısı yeniden elden geçirildi, giriş turnikeleri yerleştirildi. Klimalar takıldı, kamera sistemleri ve yangın alarm sistemleri tamamlandı. Kameralar aktif hale getirildi. Elektrik bağlantısının sağlanmasıyla birlikte son testler gerçekleştirilecek. Güvenlik için X-ray cihazlarının da kısa süre içinde binaya ulaştırılması bekleniyor. Toplamda 78 milyon lira maliyetle inşa edilen yeni hükümet konağının 10 gün içinde teslim edilmesi planlanıyor. Açılışın yeni yılın ilk ayında gerçekleştirilmesi hedefleniyor.